İlkay. Kroos. Gosens. Robin Gosens.
Bir kendine bir beni geldi ya.
Gosens. Pavard. Gnabry ortaya. İlkay. Top dışarıda. İlkay Gündoğan.
İlkay Gündoğan Almanya'da mı oynuyor?
Buldu pozisyonu Almanya İlkay'la.
Hı.
Dakika 38, top dışarı gitti.
Pogba rahatsız etti orada.
İşte
Yani
topa vuramasa bile
bak Pogba'ya bak orada. Gördün mü? İşte onun oraya bir şey yapması, o rahatsız ederek istediği vuruşu yapamadı. Halbuki bir darbe de gelmedi yani rakipten.
İlkay Gündoğan 13 gol 2 asist. Lloris. Belki de o hamle sizin söylediğiniz gibi çok çok önemli bir pozisyonun Almanya adına olumlu sonuçlanmasını engelledi.
Tabii.
Bunları çok fazla yapıyor tabii. Sizin maçın içinde birçok kez ifade ettiğiniz iki isim Kante ve Pogba'ya şu ana kadar o baskıya Albanya orta sahasının özellikle hücuma çıkarken reaksiyon veremedi.